Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben iyiyim. Sizlerin de çok iyi olduğunu düşünüyorum. Oyunlarımızla aramız nasıl? Güzel gidiyor mu? Beğeniyor musunuz oyunlarımı? Umarım zevk alıyorsunuzdur, eğlenerek oynuyorsunuzdur. Gelen videolarınızdan eğlendiğinizi görüyorum. İnşallah bu haftaki oyunumuzu da çok iyi beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi bu hafta ne hazırladım biliyor musunuz? Heyecanlı mısınız? O zaman oyunumuza başlayalım. Tamam mı? Ben başlıyorum. Sıra sizde. Haydi. Evet, bu hafta evde herkesin bir sehpası vardır diye düşünüyorum. Böyle kademeli bir sehpa. Onları bu şekilde dizdim. Sonra elimde herhangi bir kova. Onu da en küçük sehpamın önüne yerleştirdim. Ve herhangi başka top da olabilir. Ben böyle hani bizim top havuzumuzdaki toplara benzeyen toplardan buldum. Onlardan aldım ama isterseniz siz de başka toplarla oynayabilirsiniz. Şimdi oyunumuz benim her sehpaya sektirerek kovaya atmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? En fazla 10 topunuz olsun. 10'da kaç atacaksınız? 2-3 kişi yarışabilirsiniz. Sırayla yarışacaksınız. İşte birinci kişi 10 tane top atacak. 10'da 5 yaptı. 10'da 8 yaptı. İkinci kişi gelecek. 10'da 4 yaptı. Kim en çok topu kovaya yerleştirdiyse o oyunu kazanacak. Evet, hazırsak başlıyoruz. Ben başlıyorum. Evet, oyunumuz bu şekilde. Gördüğünüz üzere atamayabilirsiniz. Bu konuda üzülmenizi istemiyorum. Ama bunu devam ettirdikçe, evde sürekli oynadıkça daha fazla top atacağınızı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi oyunlar, videolarınızı bekliyorum. Bay bay.